Merhabalar, 4. sınıflar için dikdörtgenin verilmeyen çevre uzunluğunu hesaplamayı öğreneceğiz bu videomuzdan. Birinci sorumuzdan başlayalım. Çevresinin uzunluğu 446 santim olan dikdörtgen şeklindeki pencerenin demiş. Hemen şöyle bir pencere çiziyoruz. Çevre uzunluğunu vermiş bize. Çevresi 446 santimetre demiş. Şimdi uzun kenarı 128 santimetredir demiş. Yani şurası 128 santimse hemen diyorum ki burası da 128 santimetredir. Bu pencerenin kısa kenar uzunluğu kaç santimetredir demiş. Şimdi arkadaşlar çevre uzunluğu neydi? Bütün kenarındaki uzunlukların toplamıydı. Şimdi benim buradaki kısa kenarları bulabilmem için çevre uzunluğundan, yani bütün bu uzunlukların hepsinden şu bildiğim uzunlukları bir çıkarmam gerekiyor. Çünkü bunları bir daha bulmama gerek yok değil mi? Yani bunlarla ilgili bir işlem yapmayacağım. Çünkü zaten biliyorum bunların uzunluğunu. O yüzden bütün çevreden şu bildiğimiz iki kenarı bir çıkarıyoruz. 128, 128. Burada bu iki tane 128 var. Bir çarpalım bunları. Ne kadar yapıyor toplamda? 8 kere 2 16. Elde var 1. 2 kere 2 4. 1 de elde var 5. 2 kere 1 2. Toplamda 256 santimetre yaptı. Şimdi 446'nın içinden 256 santimetreyi çıkaracağız. Çıkaracağız ki geriye şu uzunluklar kalsın. O yüzden çıkarıyoruz. 6'dan 6 çıktı 0. 4'ten 5 çıkmaz. 14'ten 5 çıktı. 9 kaldı. Burada kaldı 3. 3'ten 2 çıktı 1. Burası 190 santimetreymiş ama 190 santimetre bakın arkadaşlar. Burası ya da burası değil. Tamam mı? Bu ikisinin toplam uzunluğu 190 santimetre. Çünkü bunlar çıkarsa geriye bu ikisi kalacaktı. Bu ikisinin toplam uzunluğu 190. Peki bir tanesinin uzunluğu ne kadardır? Çünkü kısa kenar uzunluğu kaç santimetredir diye sormuş. Bu ikisi birbirine eşit uzunluklar olduğu için şu iki taraf 190'ı eşit olarak ikiye paylaştırabilirim ki bir tanesini bulabilirim. 190'ı 2'ye bölersem 19'un içinde 2, 9 kere var. 9 kere 2 18. 10'un içinde 2 5 kere var. 5 kere 2 10 diyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane uzunluğu 95, diğer uzunlukta 95 santimetre oldu. Gelelim ikinci sorumuza. Bir dikdörtgenin uzun kenar uzunluğu. Şimdi yine bir dikdörtgenimiz var. Hemen çizelim. Uzun kenar uzunluğu 32 santim.
O zaman diyorum ki hemen burası da 32 santimetre. Çevresi 82 santimdir. Çevremizi de verdi. 82 santimetre. Buna göre dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu kaç santimetredir? Buralardan bir tanesini bize sormuş. Bakın yine aynı şeyi yapacağım. Çevresi bunların dördünün de kenarlarının toplamıydı. Ben şunları bildiğim için bir daha bulmama gerek kalmadığı için geriye de bunlar kalmasını istediğim için 32'leri buradan çıkaracağım. Tek tek çıkarmak yerine toplu halde çıkaralım. 32 ile 32'yi toplayalım ya da 32 ile 2'yi çarparak bulalım. 2 kere 2 4, 3 kere 2 6. Şimdi 82'nin içinden bu 64'ü çıkarıyorum. 2'den 4 çıkmaz. 12'den 4 çıktı. 8 kaldı. Burada kaldı 7. 7'den 6 çıktı 1. Gördüğünüz gibi şu iki tane geriye kalan toplamı 18 santimetre. Ne yapıyorum? İkisi eşit uzunlukta olduğu için 18'i 2'ye bölüyorum. 18'in içinde 2 9 kere vardır. Yani kısa kenar uzunluklarımız burası da 9, burası da 9 santimetre diyoruz. Diğer sorumuza bakalım hemen. Üçüncü sorumuza. Şimdi yukarıdaki dikdörtgenin çevresinin uzunluğu 100 santimdir. Şuraya bir not alalım. Çevresi 100 santim. Şimdi buna göre dikdörtgenin uzun kenar uzunluğu kaç santimetredir demiş. Şimdi arkadaşlar şurası 18 ise ne diyoruz? Hemen burası da 18. Bana bu kez uzun kenarları sormuş. Yine aynı şeyi yapıyorum. Bütün çevresinin uzunluklarından yani 100 santimetrenin içinden bu 18'leri çıkarmam gerekiyor ki geriye bu kısa kenarlar kalsın diye. 2 tane 18 ne kadar yapıyor? Hemen onu hesaplayalım. 18'de 2'yi çarpalım. 8 kere 2 16, elde var 1. 2 kere 1 2, 1 de elde 3. 36 yaptı. Şimdi 100'ün içinden 36 çıkarıyorum. 0'dan 6 çıkmaz. 10'dan 6 çıktı 4 kaldı. Burada kaldı 9. 9'dan 3 çıktı 6 kaldı. Burada kaldı 0. Yani bu iki tane uzun kenarın toplam uzunluğu 64 santimetreymiş. Ama bir tanesi değil, ikisinin toplam uzunluğu. O yüzden ben bir tanesini bulmak için, bir şeyin her zaman bir tanesini bulmak için bölme işlemi yapıyoruz. İki uzunluğa bölüyorum. 6'nın içinde 2, 3 kere var. 3 kere 2 6. 4'ün içinde 2, 2 kez var. 2 kere 2 4 diyoruz. Cevabımız 32'ymiş. Yani benim bu uzunluğum da 32, bu uzunluğum da 32'ymiş. Hemen diğer sorumuza geçelim.
Evet. Dikdörtgen şeklindeki pencerenin çevresinin uzunluğu 4 metredir. Hemen şöyle bir pencere çizelim arkadaşlar. Bu sefer yan yatmış bir pencere olsun. Çevresinin uzunluğu 4 metredir. Kısa kenar uzunluğu 90 santimetredir. Şuraya bir 4 metreyi yazalım. Kısa kenarı 90. Şurası 90 santim. Burası da 90 santim. Şimdi uzun kenar uzunluğu kaç santimetredir demiş. Buraları bize soruyor. Şimdi bakın arkadaşlar, biri metre, biri santimetre. Burada ilk yapmanız gereken şey birbirine dönüştürmek olacak. Zaten benden santimetre olarak istediği için demek ki ben şu 4 metreyi santimetreye dönüştüreceğim. 4 metre 400 santimetre diyeceğiz. Yapmamız gereken şey biliyorsunuz ki bunları buradan çıkaracağız. 2 tane 90 ne yapıyor? 90 çarpı 2'den 9 kere 2 18, 180 santim yaptı. 400'ün içinden bu 180'leri atacağım. 0'dan 0 çıktı 0, 10'dan 8 çıktı 2, burada kaldı 3, 3'ten 1 çıktı 2. Yani 220 kaldı. Bu ikisinin toplamı 220. Bir tanesini bulmak için ne yapıyorum? 220'yi 2'ye bölüyorum. 2'nin içinde 2 bir kere var. 2'nin içinde 2 bir kere var diyorum. 0'ın içinde 2 yok. Bir tanesinin uzunluğu 110 santimetre imiş. Yani burası da 110. Burası da 110 santim diyoruz. Gelelim 5. sorumuza. Şimdi bir dikdörtgenin uzun kenarı kısa kenar uzunluğunun 2 katı kadardır. Hemen şöyle bir dikdörtgen çizelim yine. Evet, uzun kenarı 18 santim. Hemen buraları dolduruyorum. Bana da diyor ki dikdörtgenin uzun kenarı kısa kenar uzunluğunun 2 katıdır. Çevresi ne kadardır? Çevresi kaç santimetredir diye soruyor bu kez. Bana şu kısa kenarları vermemiş. Benim bulmamı istiyor. Bakın burada bir ayrıntı var. İki katı dediğimiz zaman normalde biz çarpıyoruz değil mi? Ama şöyle diyor bakın. Uzun kenarı kısa kenarının iki katı. Yani uzun kenarı daha uzun olmak zorunda olduğu için burası onun iki katı. O yüzden 18'i ne yapacağım? 2'ye böleceğim. 18'i 2'ye bölersem kaç bulurum? 9 bulurum. 9 kere 2 18. Bakın kısa kenarlar 9'muş. Buradan bunu anlıyorum. Bakın 9'un 2 katı kaç yapıyor? 9 çarpı 2'den 18 yapıyor. Gördüğünüz gibi kısa kenar uzun kenarın iki katı değil. Uzun kenar kısa kenarın iki katı. Bu ayrıntıyı atlamıyoruz. Şimdi bütün kenarlarını bulduktan sonra çevreyi çok kolay hesaplayabilirim. Ne yapıyorduk? Kısa kenarla uzun kenarı toplayın. 18 ile 9'u.
9, 8 daha 17, elde var 1, 1, 1 daha 2. 27. Şimdi ne yapıyorum? Burada da 27 olacağı için bu ikisinin toplamı 27 ile 2'yi çarpıyorum. 7 kere 2 14. Elde var 1, 2 kere 2 4, 1 de elde var 5. Yani 54 santimetreymiş bu dikdörtgenin çevresi. Gelelim son sorumuza. Yukarıda dikdörtgen şeklindeki, şuraları silelim bir. Yukarıda dikdörtgen şeklindeki karton iki eş parçaya ayrılıyor. Eş parçalardan birinin çevresinin uzunluğu kaç santimetre olur demiş. Şimdi bakın arkadaşlar. Yani bana bunlardan bir tanesinin çevresinin uzunluğunu soruyor. Şurayı soruyor. Bu dikdörtgenin tamamını sormuyor. Orayı bir atlamayalım. Şimdi bakın farklı bir renkte göstermek istiyorum. Şu dikdörtgenin uzun kenarı 36 santimetre. Kısa kenarlar zaten belli. Diyor ki burası 12. O zaman diyorum ki ben burası da 12 santimetredir. Şurası 36 ise burası da 36 santimetredir. Fakat şimdi benim şurayla bir işim var. Yani gösterdiğim şu yeşil yerle bir işim var. Buranın çevresini istiyor benden. Burası 12. Tamam. Diyorum ki hemen bunun karşısı olan kenar burası da 12'dir o zaman. Oraya da bir 12 yazalım. Peki bu uzun kenarlar ne kadar? Şuralar. Bakın bu 36 santimetreyi tam ortadan ikiye bölmüşler burada. 36'yı biz de ikiye bölelim ki şurasının uzunluğunu bulalım. 36'nın içinde, şimdi 3'ün içinde 2 bir kere var. 6, 16'nın içinde 2 8 kere var. 8 kere 2 16. Bakın ben buradaki soru işaretini 18 buldum. Çünkü 36'yı tam ortadan bölmüşler. Bu kenarın uzunluğu 18. Bu taraf da 18 bu dolayısıyla. Burası da 18. Bunu da böldükleri için burası da 18. Şimdi ben şurayı hesaplayabilirim. Çünkü benden sadece burayı istemiş. Eş parçalardan birinin çevresi. Bakın buradaki kısa kenar 12, uzun kenar 18. Kısa kenarla uzun kenarı topluyorduk. 8, 2 daha 10, elde var 1, 1, 1 daha 2, 1 de elde 3. 30 oldu. Ne yapıyorduk? 30'u 2 ile çarpıyorduk. Çünkü 2 tane aynı kenarlardan var. 0 kere 2, 0. 3 kere 2, 6. 60 santimetreymiş eş parçalardan bir tanesinin uzunluğu. Çevresinin uzunluğu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.